Merhaba, nasılsın iyi? Merhabalar efendim, tekrar.
Diyabetes mellitus, kısa adıyla diyabet yani şeker hastalığı, yüzyılın en büyük sorunlarından biri.
Yüzde kırk ikisini oluşturmakta. Tanı almış diyabetlilerin yüzde on civarı tip bir diyabet.
O bize ne yapabilir? O zaman biz onun yapacaklarını öğrendiğimizde bununla mücadele ederek onun bize en az zarar verecek hale gelmesini sağlayalım diyoruz. Diyabet bir yaşam tarzı olarak kabul ediyoruz ve bir o hastalık değil diyor. Çocuğunun diyabetli olduğunu, okula gittiğini hemşire arkadaş biliyor tabii. Onu kendi vücuduna insülini vuran çocuğumuz.
İbaret değildir. Belki de daha önemlisi şeker hastalığının yol açabildiği komplikasyonları anlamak.
Diyabet, farkında olunursa hastalık bile sayılmaz. Ama farkında olmazsak o bizi içten içe yer bitirir. E, organlar gider, bir gün bakmışız ki her şey çok geç artık. Bunun için bilgilenmek önemli.
Başkanım, destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Emeğinize sağlık efendim. Ben teşekkür ediyorum böyle büyük çaba için.
Sağ olun.
To- sağlıklı bir toplumu birlikte dayanışarak e, elde edeceğiz diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Aynı düşüncedeyiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Teşekkürler.